Türkiye'de direksiyon başına geçen milyonlarca insanı ilgilendiren zorunlu trafik sigortası sistemi bildiğiniz gibi değil artık. Kökünden değişiyor. Peki bu sizin için, benim için, yani hepimiz için ne anlama geliyor? Gelin bu yeni dönemin tüm detaylarına birlikte bakalım. Aslında her şey bu çarpıcı tespitle başlıyor. Sistemin temelindeki adaletsizlik tam olarak buydu. Düşünsenize, kurallara uyan, dikkatli sürücülerden oluşan kocaman bir çoğunluk var ve bu insanlar azınlıktaki bir grubun, yani sürekli kaza yapanların maliyetini üstleniyor. Bu sürdürülebilir bir durum değildi. İşte tam da bu yüzden sistem adil bir sorumluluk anlayışıyla adeta sil baştan tasarlandı. Bu analizde tam olarak nelerin değiştiğini, bunun cebimizi ve daha da önemlisi trafikteki adalet duygumuzu nasıl etkileyeceğini adım adım inceleyeceğiz. Ve işte geldik devrim niteliğindeki ilk ve en önemli değişikliğe. 1 Ocak 2026'dan itibaren sigorta geçmişiniz, yani iyi ya da kötü siciliniz artık aracınıza değil doğrudan size, yani sürücüye zimmetlenecek. Bu gerçekten de oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Şimdi bu durum özellikle iyi sürücülerin yaşadığı bir haksızlığı ortadan kaldırıyor. Şöyle düşünün, yıllarca kaza yapmamışsınız, en yüksek indirim basamağındasınız ama ikinci bir araç aldığınızda sistem sizi tanımıyor. Sanki acemiymişsiniz gibi standart tarifeden başlatıyordu. İşte bu sona eriyor. İyi sürücülük artık sizin kazandığınız bir ünvan ve aldığınız her araçta sizi takip edecek. Peki bunun cüzdanımıza yansıması nasıl olacak? İşte size somut bir örnek. İstanbul'da yaşayan sicili tertemiz 8. basamaktaki bir sürücü ikinci aracı için normalde 15 bin liranın üzerinde bir prim ödemek zorundayken yeni sistemle bu rakam hak ettiği indirimle tam yarı yarıya düşüyor, yani yaklaşık 7.500 liraya iniyor. Bu iyi sürücülük için gerçekten de somut ve güçlü bir ödül. Ve tabii bir de madalyonun diğer yüzü var. Sistemdeki en büyük boşluklardan biri, çok kaza yapan riskli sürücülerin arabalarını satarak kötü sicillerini ve sorumluluklarını adeta temize çekmeleriydi. Yani en yüksek risk basamağındayken aracı satıp yeni bir araç alınca standart tarifeden sigorta yaptırıp o yüksek primden kaçabiliyorlardı. Artık bu kaçış yolu tamamen kapalı. Kötü siciliniz bir gölge gibi sizi takip edecek. Tamam, 2026'daki büyük değişikliği anladık ama o zamana daha var. Peki daha yakın zamanda, yani 2025'te bizi neler bekliyor? Gelin şimdi primlerimizi doğrudan etkileyecek acil değişikliklere bakalım. En önemli güncelleme teminat limitlerinde. Yani sigortanızın sizi ne kadar koruduğunda. 1 Ocak 2025'ten itibaren bu limitler %50 oranında artırılıyor.
Yani bir kazada karşı tarafın aracına verdiğiniz maddi zarar için limit 200 bin liradan 300 bin liraya. Ama daha da önemlisi bedensel zararlar için kişi başı limit 1 milyon 800 bin liradan 2 milyon 700 bin liraya yükseliyor. Bu, hepimiz için çok daha fazla güvence demek. Primleri etkileyen yeni faktörler de var. Mesela güzel bir haberle başlayalım. Ulusal Engelli Veri Sistemi'ne kayıtlı araç sahipleri için %20'ye varan bir indirim geliyor. Çevreci bir adım olarak elektrikli araç sahipleri de daha düşük primle teşvik edilecek. Diğer yanda ise ticari araçların primleri %10, diğer otomobil ve motosiklet gibi araçların primleri ise %5 artacak. Şimdi de kaza sonrası sürece geçelim. Yani bir aracın ne zaman pert sayılacağına ilişkin kurallar da tamamen yenilendi. Artık süreç çok daha net ve objektif kriterlere bağlı. İşte yeni ana kural bu. Eğer bir aracın onarım masrafı aracın o anki piyasa değerinin %60'ını aşıyorsa, o araç artık ağır hasarlı yani pert kabul edilecek. Bu net oran o bitmek bilmeyen belirsizlikleri ve keyfi uygulamaları ortadan kaldırmayı hedefliyor. Ama burada çok önemli bir istisna var. Diyelim ki onarım maliyeti %60'ın altında kaldı. Ama eğer aracın iskeletini oluşturan şasi kolları, tavan sacı, orta direkler gibi ana yapısal elemanlar ya da elektrikli araçlarda batarya, hava yastıkları gibi hayati güvenlik sistemleri hasar gördüyse, sigorta eksperi aracı yine de perte çıkarabilir. Kısacası güvenlik maliyetin önüne geçiyor. Hasar tespit süreci de sadeleşiyor. Artık pert kararını verecek tek yetkili bağımsız sigorta eksperleri, yani sigorta şirketiyle sigortalı arasındaki o pazarlık dönemi bitiyor. Eksper raporunu 5 gün içinde hazırlamak zorunda ve en kritik nokta, tazminatınızı alabilmeniz için aracın trafikten çekildiğini gösteren resmi çekme belgesini ibraz etmeniz artık bir şart. Gelelim araç alıp satan herkesi doğrudan etkileyen bir başka kritik değişikliğe. Bu kural, noter işlemlerindeki alışkanlıklarımızı kökten değiştirecek gibi görünüyor. Eskiden bir araç satın aldığınızda trafik sigortasını yaptırmak için 15 günlük bir süreniz vardı. Artık bu süre yok. Peki neden? Çünkü Anayasa Mahkemesi bu 15 günlük arada yapılan kazalarda eski araç sahibinin sorumlu tutulmasının yarattığı büyük mağduriyetler nedeniyle bu kuralı iptal etti. Yani en kritik nokta şu. Yeni kural son derece net. Aracı noterde devraldığınız gün trafik sigortasını da yaptırmak zorundasınız. O yarın hallederim devri resmen bitti. Alım, satım ve sigorta artık eş zamanlı ilerlemek zorunda. Tüm bu değişiklikleri bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan ana tema çok açık. Sistem artık hepimize çok daha kişisel bir sorumluluk yüklüyor.
Ve işte bu cümle her şeyi harika bir şekilde özetliyor. Yeni düzenlemeler dikkatli, kurallara uyan sürücüyü hak ettiği indirimlerle ödüllendiriyor. Diğer yanda ise sürekli kaza yapan, riskli sürücülerin sistemin açıklarından faydalanarak sorumluluktan kaçmasının önüne geçiyor. Kısacası direksiyon başındaki her kararınızın artık doğrudan bir finansal sonucu var. Ve akıllardaki son soru şu. Sadece daha ucuz sigorta primi için daha dikkatli sürücüler olacak mıyız? Bu yeni havuç ve sopa sistemi Türkiye'deki trafik kültürünü gerçekten daha adil ve sorumlu bir yöne evirebilir mi? Sanırım bu sorunun cevabını zaman gösterecek.